bin sekiz yüzlü yıllarda oluştu, günümüze kadar ulaştı. Tortum Gölü'nde su seviyesi on yılın en düşük seviyesini gördü. Tortum Gölü Erzurum'un Uzundere ilçesi sınırlarında yer alıyor. Gölün tarihi bin sekiz yüzlü yıllara kadar uzanıyor. Heyelan sonucu oluşan Tortum Gölü de kuraklıktan nasibini aldı. Gölde su seviyesi yirmi metreden fazla çekildi. Hızla alçalan sular kıyı şeridi boyunca fark edilir hale geldi. Bu da göl sularındaki on yılın en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçti. Tortum Gölü'nü kar sularının erimesiyle coşan Tortum Çayı besliyordu. Bu yıl kar yağışının az olması nedeniyle ne Tortum Çayı coşabildi ne de Tortum Gölü beslenebildi.